Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. uc Station oyuna eklendi. En uzun uc Station etkinliği diyebiliriz. uc Station etkinliği tam 26 gün sürüyor. Şimdi size etkinlik takviminden göstereyim detayları. 5 Aralık'ta oyuna geldi. 31 Aralık'ta etkinlik sona erecek. Tam 26 gün boyunca uc Station etkinliği bizimle. Oyunu 4 yıldır oynuyorum. İlk defa bu kadar uzun süre UC Station'ın oyunda yer aldığını görüyorum. Bundan sonra bu tarz bir sürede mi ilerleyecek yoksa yılbaşına özel mi geldi? İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Araştırma yaptım ama pek bir bilgi bulamadım. Şimdi etkinliğe nereden nasıl ulaşabilirsiniz? Bundan da bahsedeyim. Exclusive Treasure kısmından etkinlik takviminin incele kısmından ulaşabilirsiniz. İsterseniz UC kısmından da ulaşabilirsiniz. Sol üst kısımda akaryakıt istasyon alışverişi kısmı var. İsterseniz de buradan etkinlik afişleri kısmından da ulaşabilirsiniz. 5 Aralık'ta geldi. 31 Aralık'ta etkinlik sona erecek. Ben bu videoyu gece 3'te çekiyorum. Yayın saati farklı olabilir. Anlayışınız için teşekkür ederim. Günde 2 defa çevirme hakkımız var. Çevirdik diye satın almak zorunda değiliz. Ve çevirme hakkımız her gün gece 3'te yenileniyor. Bakalım benim şansıma bonus miktarı ve satın alma miktarı nasıl gelecek? 700 liralık paket 130 indirimle gelmiş. 700 liralık pakette 5005 UC var. Siz buradan bonus miktarını ve satın alma miktarını da UC vererek değiştirebilirsiniz. 3 defa bonus miktarını yenileme, 3 defa da satın alma miktarını yenileme hakkınız var. Şimdi vazgeç diyeceğim. Tekrar döndüreceğim. 350 lira 140 bonus miktarı, yani %140. Toplamda 2520 UC ediyor. En ucuz paket 14 lira, en pahalı paket 1400 lira. Yani şöyle anlayabilirsiniz. Burada en ucuz paket 14 lira, orada da aynı 14 lira. En pahalı paket burada 1400 lira, orada da 1400 lira. Midas Buy'da da uc Station etkinliği var. Onu da paylaştım. Videolardan ulaşabilirsiniz kanalımın. İsterseniz de kartlar kısmına ekleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz. uc Station etkinliğinde aldığınız paketlerle Exclusive Treasure etkinliğinden de ilerleme sağlıyorsunuz. 6 adet özel kupon kazanmak mümkün. 60, 120, 180, 240 ve 300 UC ilerleme sağlıyor. Buradan özel kupon kazanabilirsiniz. UC al görevi daha iyi olmuş. Paket al görevinden iyi. Belki bir oyuncu tek paket alıp çekilecek ve özel kuponları kazanamayacak. En iyisi böyle UC al görevi olmuş.
Ucuza uc alma taktikleri paylaşıyorum güncel olarak. Haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Midas Buy uc Station etkinliğini yayınlamıştım. Kartlar kısmına ekleyeceğim videoyu. Ucuza uc alma taktiklerini de videonun kartlar kısmına ekleyeceğim. İsterseniz kartlar kısmına ulaşabilirsiniz. İsterseniz de kanalın videolarına göz atarak bulabilirsiniz. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Size yüzde kaç indirim geldi? Paket almayı düşünüyor musunuz? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum.